Dünyaya Heron Papi adlı bir bebek gelmişti. Ve onu sevgili babası Propanda almak için çok heyecanlıydı. Oğlum seninle buluştuğum için çok heyecanlıyım oğlum. Sen dünyanın en akıllı oğlu olacaksın. Babası onun ne kadar yaramaz olduğunu bilmiyordu. Ve bebeği alıp dışarı çıktı. Heron Papi evde çok yaramazdı. Hiçbir şeyden mutlu olmayan bir çocuktu. Ama zaman içerisinde büyüdü ve 5. yaşına geldi. Oğlum ne yapacaksın şimdi oğlum sen de oğlum parka gidelim oğlum. Baba baba parka gidelim baba. Oğlum nasıl konuşuyorsun oğlum, ben seni böyle büyütmedim ya. Oğlum sen nasıl bir şey çıktın böyle. Baba parkta oynayak baba. Baba ne yapacağız baba? Oğlum şimdi kaydıraktan kayak oğlum, azıcık eğlenirsin. Aa, hiç eğlenceli değil bunlar ya. Aa. Oğlum niye ağlıyorsun be oğlum? Yapma be oğlum. Bak oğlum bak bir daha kay oğlum. Aa. Hiç eğlenceli değil baba. Araba istiyorum. Araba istiyorum. Heron Papi bebek haliyle kafayı arabayla bozmuştu. Evdeki kameraman bu ikilinin her anını kaydediyordu. Onlar nereye giderse kameraman da onların peşinden hızlıca hareket ediyordu. Bütün her şeyi çekiyordu siz izleyebilirsiniz diye. Oğlum gel oğlum ben sana araba alacağım be oğlum be oğlum. Kendini mahvettin be arabayla oğlum, ne yapacaksın? <laughs> Aa, baba arabaya gezmek istiyorum baba. Uyumayacağım ben. Uykum istemiyor canım. Heron Papi bebek zaman içerisinde büyüdü ve yaş 11 oldu. Baba kapı çalıyor baksana. Oğlum sen bekle ben bakıp geleyim oğlum. Tamam baba bir bak gel ya. Yani ben parkta oynamaktan artık eğlenmiyorum. Evin içine bunu yaptırdın da bebekken koydum bunu. Şimdi ben büyük bir oyuncak gerekiyor yani. Oğlum sana bir sürprizim var oğlum. Araban hazır. <laughs> Ne? Büyük oyuncağım hazırlandı mı? Oğlum tabii ne sandın oğlum? Oğlum bir araba almışsın yakıyor efsane. Hadi be. Çok heyecanlıydım valla. Ne bekliyordu beni acaba? Ve babamın bana aldığı el arabasıydı. Bunu duyduğumda şok olmuştum ve çok üzülmüştüm. Sen uyu baba, ben de evde takılırım öyle. Tamam oğlum sen takıl oğlum, keyfine bak oğlum, azıcık yoruldum. Heron Papi bebek yaramazlığa devam. Hiçbir zaman akıllanmayacaktı. Babasının yeni aldığı sıfır arabasını bir güzel bozmuştu kendisi. Bütün motorlarının, kablolarının hepsini söküyor ve arabayı bozuyor. Hiçbir şeyden habersiz Provanda. Heron Papi'nin babası arabayı çalıştırmak için geldiğinde o neyle karşılaştığının tabii ki farkında değildi. Bu araba niye gitmiyor ki kardeşim? Daha yeni aldık, sıfır araba bozuldu ya. Yaramaz Heron Papi odasında pişkin pişkin oturuyordu. Bir de babasının yanına gitti.
Baba ne oldu böyle? Ay, araba bozulmuş. Görüyor musun baba, sen o kadar para ver. Git o kadar paralara ver, sıfır araba al, araba bozulsun. Ağlama ağlama. Oğlum çok kötü oldum oğlum, çok kötüyüm oğlum. Ağlama ya, el arabasıyla gidersin baba. Oğlum nasıl gideyim onunla? Gidersin gidersin, hani el arabası da çalışıyor ya baba. Bak bak. Oğlum ne yapıyorsun, makineyi bozacaksın. El arabasıyla takılırsın sen bence. 10 numara olur. <laughs> Nasıl bozdum ama? Arabayı öyle bir bozdum ki ruhu bile duymadı. Haberi bile yok hiçbir şeyden. Ve Heron Poppy bebek yakalanır. Oğlum selamun aleyküm. Aleykümselam baba. Oğlum benim arabayı sen mi bozdun? Ya. Oğlum az önce ben neler duydum oğlum, yanlış mı duydum? Sen neredeydin az önce? Ben duydum mu sen? Oğlum yandın. Baba, baba. Tamam tamam tamam. Özür dilerim. Ceza aldık. Evin her yeri baştan sona temizleyecektim. Artık büyümek istiyorum ya. Artık büyümek istiyorum ya. Oğlum temizle, daha bitmedi. Yoruldum artık. Kollarım ağrıyor. Üst katlı temizlik. Oo, her yer 10 numara oldu. Şu kenarlarda tamamdır. Devam edebiliriz. O her yer tertemiz oldu. Şunu sileyim. Aa. Baba üst kattaki bütün odaları temizledim. Oğlum hepsine girdi çıktı, temizledin mi? Tabii ne sandın baba. Bak şimdi. Görüyor musun hareketi bak. Oğlum sen nasıl bir şey çıktın? Bak harekete bak. Bak. Bunu böyle herkes yapamaz. Özel bir harekettir bu. Heron Poppy yaş 17. Artık genç olan Heron Poppy okula gitmek için hazırdır ve okula başlayacaktır. Baba ben gidiyorum. Oğlum arabanla gidersin. Tamam baba. Artık bir arabam var ve araba sürerek okula gidiyorum. Babam sonunda bana en pahalı arabayı aldı. Hı, işte bu. Okulda da kimse yok. Şu piyanoyu azıcık çalayım. Bütün her şeyi öğrenip okulun birincisi olmam lazım. Babamın gözüne girmem gerekiyor. Şimdi nereye gitsem acaba? Resim dersine geçelim. Ne kadar da yetenekli biriyim. Muazzam resim yapıyorum doğrusu. Şimdi de konferans salonuna falan gitsem iyi olacak. Gidecek başka bir şey var mı? Şuradan girelim. Burada da tiyatro ve benzeri etkinliklere katılıp okulun en iyisi olmam lazım. Perde kapanıyor ve şovumuz bitmiştir.
Burayı gerçekten de seviyorum. Şuradan burası nereye gidiyormuş bakalım. Allah, okulun çatısına çıktık. Babam bunları duyarsa beni mahveder. Allah, çatıda geziyoruz şu an. Baya baya çatıdayız. Basket sahasına gidelim. Sonra da babamla eve gideceğim, bir sürü şey isteyeceğim daha. Bir ton işimiz var daha. Bir ton işimiz var. Aslında ben okulun bir numaralı basketbol oyuncusu olmak istiyorum. O yüzden burada çok çalışmam lazım. Bakalım ne kadar yetenekliyim. Atalım bakalım. Çok güzel, muhteşem bir yeteneğe sahibim doğrusu. Bir daha deneyek bakalım. Çok güzel, acayip yetenekliyim. Bir tane daha atayım. Muhteşem. Benden hiçbir şey olmaz açıkçası gerçekten. Benden hiçbir şey olmaz yani. Hayır. Şunu bir atamadık ya. Hop, basket. Alo, tamam geliyorum hemen. Yaş 35 arkadaşlar. Heron Paper'dik büyüdüm. Baba ne yapıyorsun? Oğlum evladım. Evladım iyiyim oğlum. Baba kendi bebeğimi almaya gidiyorum. Oğlum çok heyecanlıyım. Tamam baba, kendini daha fazla yorma, zaten hastasın. Şimdi minik bir Heron Poppy daha geliyor. Bebek bakım evinden şimdi kendime bebek alma zamanı. Artık benim de bir oğlum olacaktı. Küçük bir çocuktum. Babam beni büyüttü ve şimdi benim de tatlı bir bebeğim oldu. Bu da Heron Poppy 2. Babam biraz hastaydı. Hemen yanına gitsem iyi olacak. Bebeği görse biraz mutlu olur belki. Biraz hayat zorlandı, bizi zorladı yani. Azıcık zorladı. Hastalık falan oldu arkadaşlar. Ama neyse, durumumuz iyi gibi şu anda. Babam da bebeği görünce sevinecektir diye düşünüyorum. Baba aldım. Baba. Baba. Ve babam o gün ölmüştü. Bebeğimi göremeden gitmişti. Beni büyüttü, bu hallere getirdi. En son bebeğimi göremeden öldü. Seni seviyorum baba. Zaman ilerledikçe ben de artık yaş almaya başlamıştım. Ve yaş 45. Heron Poppy 2 bayağı bir büyüdü. Artık o da bebeklikten çıkmaya başladı. Ve onunla küçükken oynadığım bu parkta oynamak benim için mutluluk verici bir şeydi. Küçük bir bebekken kaydığım bu parkta şimdi kendi oğlumla kayıyorum.
Ve zaman geçtikçe zaman beni de yaşlandıracaktı. Bakalım ne olacak? Yaş 80 ve benim için de son gün, son dakikalar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Doğumdan ölüme Heron Poppy'nin hayat hikayesini izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz duygusal da yapmaya çalıştık. Her duyguyu yaşadıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.